Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Mario Bet'ten Poker Kralı bonusunu tanıtmaya çalışacağım. Poker VIP üyelere Mario Bet yönetimi tarafından belirlenip bu üyelere özel fırsattan yararlanma şansı tanıyor. Poker Kralı bonusu üyelerimizin ay içerisindeki toplam oyun sayıları hesaplanarak eklenmektedir. Poker Kralı bonusuna hak kazanmak için belirlenen el sayısının altında kalan oyuncular bu fırsattan yararlanamıyormuş. Ay içerisinde Mario Bet Poker lobisinde 1 TL üzeri masalarda 3000 el sayısı ve üzerinde oyunlara katılım sağlayan üyelere 200 TL Poker Kral bonusu, 5000 el sayısı ve üzerinde oyunlara katılım sağlayan üyelere 500 TL Poker Kral bonusu almaya hak kazanıyorlar. Poker Kralı bonusu ayın son gününde canlı destek hattında ekleniyormuş. Ay sonunda canlı destek hattına bağlanarak ay içerisindeki toplam el sayınızı öğrenebilir ve bonusunuzu talep edebilirmişsiniz. Poker Kralı bonusunu talep edebilmeniz için herhangi bir alanda bakiyeniz olmamalı, sonuçlanmamış kuponunuz bulunmamalıdır. Almış olduğunuz özel bonusundan maksimum 10 katı kadar çekimde bulunabiliyor. Limiti aşan miktar çekim işleminde bakiyenizden düşüyormuş arkadaşlar. Poker Kralı bonusunun çevrim şartı bulunmuyor ve sadece poker alanında geçerliymiş. Kullanıcı ile ilgili alanlarda çevrim şartını tamamlamadan çekim talebinde bulunulmuyor. Sitede yer alan diğer oyunlara katılmanız durumunda bonus ve bonustan kazançlarınız siliniyor. Çekim yapmak isteyen üyeler poker lobisinden 1 TL üzeri masalarda 500 el oynayarak çevrim şartını tamamlayabiliyor. Mario Bet gerek duyulması halinde bonus şartlarını değiştirme ve iptal etme hakkını kendinde saklı tutuyor. Bu bonustan yararlanan üyeler tüm hüküm kuralları ve şartları kabul etmiş sayılıyor. Arkadaşlar, bu ve benzeri videolarımın devamı gelecek. Ben sizler için bedava oyun oynayabileceğiniz, bahis yapabileceğiniz sitelerin promosyonlarını araştırıyor ve sizler için yayına alıyorum. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Gün içerisinde promosyon kod dağıtımı da yapacağım.